Arkadaşlar, bugün kutu açılışının şeysine birinci bölümden ilk kez yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bugün çok iyi karakterler çıkacak bence. Siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şimdi hemen ne yapacağız tahmin edin. Bulabilsek yapacağız da bulamıyoruz arkadaşlar. Alın bir tosttur. Tostlar böyle oluyor, anlaştık mı? Birazcık kastım da arkadaşlar. Arkadaşlar, kim çıkabilir? Ve kimse. Onun yerine bu çıktı. Püh, çok heyecanlanmışsın. Bu kadar mı? Evet de şurada falan. Ücretsiz olan bu varmış. Bunu açmıyorum karakter çıkmadığı için. Karakter çıkanlara sayayım. Öyle. Ve kaçlık çıkabilir. Satarım, sıkıntı yok. O günden mis gibi çıksın arkadaşlar. Hemen hemen çıkmadı. Benim şansıma tüy. Arkadaşlar devam ediyoruz işte. Bir şey yok. Her zamanki gibi devam ediyor. Şurada bir şey yok. Ve burada kim çıkabilir? Minnak. Şaka şaka. Kim çıkacak? Kim çıkacak? Kim çıkacak? Ve hiçbir şey. Özel güç çıktı. Püh. Ve çıkacak mı? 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 Ve çık. Arkadaşlar hemen gittik, çıktık. Buradan bir şey, hiçbir şey yok. Hemen tahmin edin kim? Tahmin edin. Ve arkadaşlar bunu alacağım. İnanmam diyenlere göstereyim. Arkadaşlar bunu almışım. Arkadaşlar ve çıkartıyorum. Ve satılamaz.
Ve çıktı. Kim çıkacak bunu hiç bilmiyorum. Herkes çıkabilir. Ama satılamaz arkadaşlar. Yani her şey ve şu topu. Onda daha güçlü oldu. Şimdi arkadaşlar karakter değiştirmesi yapacağım. Bazılarını da satacağım. Bu kadar şimdi. Bunu alıp yerine bunu koyacağım. Buradaki her şeyi de bir el bir el satacağım. Bir el bir el. Kadrom iyi. Yani biraz daha iyi yapsam mükemmel olacak. Abimin 117 kadrosu var. Ama abim şu an eskiden kapanmış kanalda çekiyordu. Artık da çekmiyor. Canı sıkıldı işte. Çekmiyor. Bir şey olmadı kanalına, merak etmeyin. Şimdi çattık. Çat deyince yani FIFA bilmeyenler haberiniz olsun. Emirlerime tıklıyorsunuz, burada satılıyor. Satılınca da jeton al. Burada da tümün al. Eğer kartı alınca burada oluyor. Bazı tekrar sat filan oluyor. Ben düşük fiyatta satıyorum. İsteyenler alsın yani. Satıldı. Kim satılmış diye kaldığım adam. Satılmış. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Tabii ki de adam alacağız. İnanmam filan diyorsunuz da hangisi söylemem. Onu ayarladım. Onu ayarladım. İnşallah doğru alayım da sıkıntı olmaz. Kim? Doğru mu? Yanlış.
Dur şurada bakacağız da. Size istersen yormayayım. Direkt şey yapayım. Model son yaptığımda öyleydi. Ne alacaktım ki arkadaşlar? Bir daha maalesef unuttum. Ama sonra bir yerdeydi. Kimmiş? Mo kesin Mo. Mo evet Mo. Özür dilerim yorduğum için, inşallah sıkıntı olmaz. Yanlış yaptığım için. Hemen arkadaşlar şunu hemen yapacağım. Bir de hızlı geçme falan yok. Sadece bazıları da oluyor. O da kutu açılımda falan bazen oluyor. Şunu alayım da şunu. Aldım gitti. Gitti. Kim aldım? Satın alınıyor. Satın alınıyor. Satın alınıyor. Ve olmuyor. Ne alaka? Ne alaka? He? Ne alaka? Öf, tekrar satın al. Tekrar satın alırsam da iki tane olur ve çok kötü olur ve oldu. Satın al. Buna tıklıyorsunuz, oluyor hemen. Buna tıklayacaksınız. Buna. Arkadaşlar sonra da şuna değiştir ve şunu şöyle alacağız. Şimdi tahmin edin arkadaşlar kimi yapacağız? Şelebe, Şelebe. Arkadaşlar hemen çıkıyorum takımımdan. Bunları görün. Hatırlıyorum ne olduğunu. Söylemeyeceğim. Buna hep tıklamayın sadece. Söylüyorum, hazır mısınız? Şelebe. <laughs> Şelebe, Şelebe, kaçlık.
Ve 8 var, 2, 4, 6, 7 var. Bundan mı alayım? Param yetiyor. Bundan mı? Param yetiyor. Ha, hepsini bitirmeyeyim. Şundan alacağım. Bazı videolarda kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen emirlerime diyorum. Ne? Satın alınıyor. Satın alınıyor. Satın alınıyor. Satın alınıyor. Hemen. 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 Arkadaşlar şarjımı söylüyorum. Görüyorsunuz 18, birazdan kapatacağım. Ve alındı. Oyuncuları falan değiştirmek için bu videoyu açtım. Haberiniz olsun. O sadece onlara giydim bu kadar. Bir de şuna giyeceğim. Şey adı neydi? Bunu yapacağım. Bir tane şunu da yapayım, bitecek. Arkadaşlar bir de pazarda sizin de göstereyim. Kimmiş diyor adamımız? Miş STP. STP arkadaşlar. Hemen STP yazıyoruz. STP. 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 S Size şarkı size. S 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 S. Arkadaşlar arkadaşlar yanlış yaptım. Hemen arama bütün param. Arkadaşlar Bütün param ve sizin için yarısını harcıyorum. Sizin için, sizin, sadece sizin için paramın yarısını harcıyorum. Arkadaşlar harcıyorum. Ve satın alınıyor. Satın. Bakın bu kadar, bak bu kadar şeyle bu kadar satıyorum. Peki ya sattığınca ne olacak? Kaç TL satıyor? Bakın buna bakın şu an satıldığına. Böyle oluyor. Hiçbir şey değişmiyor. Ucuz satıyorum ucuz ve satın alınıyor. Alınmıyor. Alınınca size diyeceğim. Boş verin, sonra şey yapacaktık. Kim alacak sonra? Tahmin edin. Tahmin. Tahmin. Hayır, STP, STP mi falan SB'ymiş. Arkadaşlar SB'yi kime bulabiliriz? Tahmin edin. Minnak şaka. SB'le hemen bakacağız. Benim zekam yerimde değil bugün arkadaşlar. O yüzden bana bir ilaç var mı? Arkadaşlar. Kimle tahmin ediyor? Söyleyin. SB, SB, SB. Arkadaşlar SB değil, boş ver. Şu an değil. Boş verin şu an. Sadece şunu aklına. 105. Ama bütün paramı iki. Arkadaşlar ve video bitiyor. Video bitiyor arkadaşlar. Ve aldım. Bitti. Aldım arkadaşlar. Bitti video. Video bitti. Arkadaşlar bitmedi tabii ki de. Şunu nasıl yapacaksam. Arkadaşlar onu yapmayacağız. Onun yerine kim almıştık tahmin edin. Bu kadar parayı alacağız. Onun için kullanacağız.
Ve hepsi 104'ten daha yüksek olacak. SB'yi değiştirdik arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. İnşallah yoksa da yok olsun. Başka günde yapabiliriz arkadaşlar. Yani niye olmasın ki? Gün bana yeterse inşallah. Arkadaşlar hemen 5 seviye daha ve param nasıl yetmiyor? Param yetmiyor. Arkadaşlar artık saat geç oldu. İyi geceler. İnşallah görüşürüz. Güzel rüyanıza. Bay bay. Arkadaşlar.